Selamünaleyküm. İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Videomuzu baştan sona kadar izleyin arkadaşlar. Bugünkü verdiğimiz maçlardan da açıklama yapacağım. Ve yarınki vereceğim maçları da size anlatacağım. Yarınki 5 maç karşılaşmamız var yarın. Şimdi biliyorsunuz dün size de bir İngiltere maçını demiştim. 2,5 gol alt ve maç sonucu 0 demiştim. Bu maçımız da geldi arkadaşlar. Oynamış olan varsa kazananları tebrik ediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar ben sizlere dün Bodo Glimt Legia Varşova karşılaşması, ben buna karşılıklı gol var demiştim. Tek şık olarak vermiştim. Slovan Bratislava Shamrock karşılaşmasına maç sonucu 1 ve yani ev sahibi 1,5 gol üst demiştim. Maç sonucu 1 ve ev sahibi 1,5 gol üst oynayın demiştim. Yani 8 karşılaşma vermiştik arkadaşlar. Sadece yatan maçımız Tvaikers Lindome karşılaşması. Bu karşılaşmalar, geriye kalan karşılaşmalarımızın hepsi iki sonuçluydu. İki şıklı vermiştim. Bir bu karşılaşmamız yattı. Gerilerin hepsi de geldi arkadaşlar. Hepsi de 2,5 üst çıktı. Bakarsanız görürseniz 3-0, 3-0, 2-1, 3-0, 2-3. Maçlarımız bunlardı. Tabii ki şıklı vermiştik. Yani iki tane karşılaşmamızda ilk yarı 0-5 gol olmadı ama 2,5 gol üstü verdiğimiz maçların hepsi de geldi yani. 8 maçta bir kaybımız var. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Şimdi şuradan bakarsanız arkadaşlar görüyorsunuz benim burada oynadığım kendi maçım var. İtalya, İspanya 0'dan 0. İngiltere, Danimarka 0'dan 0. Bu kuponu, bu maçı bildik arkadaşlar. Tabii ki bu benim sistem arkadaşlar. Anlayacağınız böyle. Şimdi arkadaşlar biz yarınki karşılaşmalara geçelim. Yarın sizler için 5 karşılaşma hazırladım. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Bize bir destek olun. Ve videomuza yeni gelen arkadaşlar da abone olsun diyorum. Sizlere 5 karşılaşma hazırladım. Yani gerçekten de güzel karşılaşmalar arkadaşlar. Busan Park Şoknam Asan karşılaşması. Aşan. Bu ligi herkes bilmeyebilir arkadaşlar. Ama ben ev sahibinin bu karşılaşmaya kazanacağını düşünüyorum. Puan durumundan bakarsak Busan bir maç eksik diğerlerine göre 27 puanda maç kazandığı takdirde 30 puan olacak. Deplasman takımı da 17 alıp 21 gol yemiş. Ben bu maça 1 diyeceğim arkadaşlar. Yani ikinci şık oynamak isteyen varsa karşılıklı gol var oynayabilirler. Çünkü deplasman takımı yani maç başına bir gol atmış gibi gözüküyor. En altta olmasına rağmen.
Ama ben Busan'ın bu karşılaşmayı yeneceğini düşünüyorum. Ve Busan'a 1.64 oran çıkmış. Karşılıklı gol var oynarsanız 1.69. Bu da çok güzel bir oran. Ben iki şıkkı da bekliyorum burada. Diğer karşılaşmamız Daegu Kawasaki karşılaşması. Bu da biliyorsunuz AFK şampiyonası, Asya Kupası, yani Şampiyonlar Ligi bu. Ben bu karşılaşmaya sizler için 2.5 gol üstü alacağım. Biliyorsunuz Kawasaki çok kaliteli bir takım Daegu'ya göre. Ben bu karşılaşmaya 2.5 gol istiyorum. 2.5 gol üstü de 1.54 oran çıkmış. Bence çok iyi. Daegu'nun bir gol atması Kawasaki ile ben buna destek vereceğini çok iyi biliyorum. Gelecektir diye düşünüyorum. Bu karşılaşma 2.5 istiyorum bu karşılaşmaya. Kawasaki bu karşılaşmada zaten 20-62 gol yemiş 4 maçta. Tabii ki alttaki takımlar çok gol yemişler. Zaten en çok gol yiyen takımlar aşağıdakiler belli zaten. Daegu da aynı şekilde 17 atıp 3 gol yemiş. İkisi bir gruptan zaten çıkacağı belli ikisinin. Bu bence birincilik, ikincilik karşılaşması gibi bir maç. Açık futbol olur bence. Bu karşılaşma 2.5 gol olacaktır diye düşünüyorum. Diğer karşılaşmamız Malmö Torunus karşılaşması. Ben bu karşılaşmaya aynı şekilde tek şık vereceğim. 2.5 gol istiyorum. Çünkü iki takım da son maçlarda galip gelememişler. Bu maça hırslı çıkacaklarını düşünüyorum. Ev sahibi favori göstermiş ama Torus da iyi takım. Çünkü baktım bu karşılaşmaya. Malmö 17 atmış, 17 gol yemiş. Torus da 20 atmış, 38 gol yemiş yani. Malmö'den daha çok gol atan bir takım. Ama da en çok gol yiyen takımlardan birisidir. Ben bu karşılaşmaya sizler için 2.5 gol istiyorum. 1.42 oran çıkmış. Bence çok iyi bir oran. 2.5 gol üstü beklediğim en çok güvenli maçlardan birisi Halden Kongsvinger karşılaşması. Ben bu karşılaşmaya 2.5 gol istiyorum. Bir maça gidelim arkadaşlar. Halden karşılaşmasına 2.5 gol istiyoruz. Bu karşılaşmanın 2.5 gol üstüne 1.37 oran çıkmış. Puan durumundan bakarsak 15 atıp 6 gol yiyen Kongsvinger, Halden 6 atıp 4 gol yemiş. Yani ben bu karşılaşmada iki takımdan da gol bekliyorum. Ev sahibi fazla gol yememiş ama ben ikisinden de gol bekliyorum bu karşılaşmada.
ODBK Flagörüz burayı karşılaşması. Flagörüz'ün geçen seneden de bilirim arkadaşlar. Çok gol yiyen bir takım. 4 atıp 6 gol yemiş. Bu sene o kadar gol yememiş gibi gözüküyor ama ilerleyen şeylerde, maçlarda bu daha da yükselecektir diye düşünüyorum. Ben bu karşılaşmaya sizler için aynı şekilde 2.5 gol üstü alacağım. Ve 2.5 gol üstüne de 1.36 oran çıkmış. İlk yarı 0.5 gol üstünü de deneyebilirsiniz arkadaşlar. 5 karşılaşma arkadaşlar. Ben illa demiyorum ki arkadaşlar hepsini oynayın demiyorum. 3 tane seçin. Oynamak isteyen varsa benim düşündüğüm gibi bu son maçında ben bir veya karşılıklı gol var oynayabilirsiniz demiştim. Aynı şekilde karşılıklı gol var oynayabilirsiniz. Malmö Torrens bu maçın 2.5 gol üst çıkacağını düşünüyorum. Kawasaki. Yani arkadaşlar bu 5 karşılaşmanın ben tamamının geleceğini düşünüyorum. İnşallah, inşallah da öyle olur. Herkes kazanır diyorum. Dünkü verdiğimiz maçlardan kazanan varsa herkesi tebrik ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.